Tabii ki Cumhur İttifakı. Var mı ondan başkası? He?
Allah benim ömrüne onun ömrüne versin. Bir oğlum olursa adını Recep Tayyip Erdoğan koyacağım.
Tayyip'i bırak. Tayyip'i bırak. Yaktı bizi, bitirdi, bitirdi.
Reis tabii ki reis. Ya bunu sorabilir misin ya?
Soruyoruz işte.
Bir ülkeyi tek kişi mi yönetir, altı kişi mi yönetir?
Anamızı belledi. Benim maaşım.
Bir de diyor ki yaptıklarımızı yıkacaklar ne yapmışsa.
Ne söyleyeyim gençler, size sesleniyorum. Evet. Hani diyorsunuz siz Z kuşağı. Evet. Vallahi pırasa kuşağısınız siz.
Evet abi.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı abi.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Yani düşünmeye bile gerek var mı buna? Hiç gerek yok. Kesinlikle reis diyorum. Başka bir şey yok.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Tabii ki millet.
Millet İttifakı.
Neden amca?
Bıktık artık öbürüne.
Millet İttifakı.
Neden amca?
Neden yok ki? Türkiye şu anda ekonomik olarak çok zor durumdayız. Artık 5 milyar maaş alıyor adam, 5 milyar kira veriyor.
İkisi de değil.
Millet İttifakı olabilir ya da değişik diğer partilere de bakıyorum.
Ekrem İmamoğlu hastasıyım.
Ekrem İmamoğlu.
Evet. İmamoğlu desin canımı ver, veririm İmamoğlu'na. Cumhuriyet Halk Partisi'ne canımı veririm. Cumhuriyet Halk Partisi bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel taşıdır. Bitti nokta.
Sorunun cevabına göre böyle bir linçlenmek de çok istemiyorum da.
Yok ya, biz sadece tik atacağız. 1, 2, 3.
Ha, tik mi atacaksın? Aynen. Abi yani AK Parti'ye vermeyiz, öyle söyleyeyim sana genel olarak.
Yani Millet İttifakı.
Aynen öyle abi.
Her ikisi de değil.
Kim abi amca?
Niye? Türkiye'de vatanını seven çok iyi partiler var. Örneğin Doğu Perinçek.
Doğu Perinçek.
En nefret ettiğim politika, onu da sen sordun.
<laughs> O zaman kararsız.
En nefret ettiğim şey politika, onu da sen sordun abi.
Abi, oy kullanmıyor musun?
Abi politika yüzünden ben okulumdan oldum, işimden oldum, gücümden oldum.
Ya o zaman sen girmesen kararsız kal abi.
Yok, kararsız.
Abi ne Millet İttifakı ne de Cumhur İttifakı. Bizim safımız belli, HDP.
Peki tabii, ikinci
HDP, Millet İttifakı'nı destekle dese destekleyeceğiz. HDP bizim yani partimiz belli, rengimiz belli. Bizim liderimiz Demirtaş. Bize neyi...
O kim derse o.
Kesinlikle. O ne derse biz ona vereceğiz.
Abi ikisi de değil.
Kim?
Hiçbir abi.
Yok mu akılda hiç kimse?
Abi akılda hiçbir.
Senin?
Şu an hiç kimse yok yani.
Kararsız.
Aday yok, hiçbir şey yok.
Tamam, teşekkür Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Evet.
Sen?
Bence de Millet İttifakı.
Direkt Millet İttifakı.
Aynen öyle abi.
İkisi değil abi.
Kim?
Şeriatı istiyoruz abi. İslam.
Millet kim?
Millet İttifakı altılı masanın oldu. Cumhur İttifakı da Sayın Cumhurbaşkanı'yla Milliyetçi Hareket.
Yok, şaka yaptım zaten, biliyorum.
Hangisi abi?
Tabii ki millet.
Cumhur. Ama çok şey çok.
Cumhur.
Evet.
Tamam.
Valla Cumhur İttifakı bence.
Memnunsun.
Memnunum.
Millet İttifakı.
Millet abi.
İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Ha, bilemiyorum ben.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden abi?
Çünkü Cumhur İttifakı'nın çok başarılı olduğunu düşünmüyoruz.
Amcam Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı?
Cumhur İttifakı mı? Cumhur İttifakı.
İkisi de.
İkisi de değil. Kemal. Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı diye düşünüyorum. Yıllardan beri Recep Tayyip Erdoğan'ın yolundayım. <clears throat> Allah yolunu ayırmasın. Allah benim ömrümde onun ömrüne versin. Bir oğlum olursa adını Recep Tayyip Erdoğan koyacağım.
Kızınız olursa?
O kadar çok tapıyorum abi.
Kızınız olursa?
Saygı duyuyorum. Kızım olmaz. 3 tane kızım var zaten.
He, Allah bağışlasın.
Oğlum olursa adını Recep Tayyip Erdoğan koyacağım.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhur.
Cumhur İttifakı.
Evet.
Sen?
Cumhur abi.
Abi valla benim pek şu anda pek bir kararım yok. Hani şu anda her ikisi de önde gidiyor da benim şu an bir kararım yok.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhuriyet.
Efendim?
Cumhuriyet.
Ablam Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı?
Tabii ki Cumhur İttifakı. Var mı ondan başkası? He?
Sen ne diyorsan odur abla.
Tabii ki Cumhur İttifakı. Her zaman, her daim arkasındayız.
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı?
Millet İttifakı abi.
Tabii.
Cumhur İttifakı'nı mı destekliyorsun Millet İttifakı'nı mı?
Anlamadım.
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı?
Tabii ki Cumhur. Millet, millet de yani Cumhuriyet o anladım ben de. Millet <laughs> ikisini de destekler Millet İttifakı. CHP mi oluyor?
Ha, Millet İttifakı CHP, Cumhur İttifakı Recep Tayyip Erdoğan.
He, siz öyle deseniz ya ben anlamıyorum öyle.
Millet İttifakı. Yani Cumhur değil.
Yani net konuşmak istiyorum. Hani CHP de değil, AKP de değil. Hani iki tarafta değil. Yani Türkiye'yi güzel yönetebilecek iki kişi var. Birisi Ümit Özdağ, diğeri de Muharrem İnce. İkisinin Türkiye'yi hani kucaklama anlamında söylüyorum. En iyi yönetebilecek iki aday var. Benim gözümde. Muharrem İnce ve Ümit Özdağ.
Peki ikinci tura Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı kalırsa hangisini destekleyeceksin?
Ya, tabii ki de CHP, İYİ Parti tarafını.
Abi tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Yani Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı tabii canım. Başka bir seçenek yok zaten. Bir tane doğru var. İki tane doğru yok. Bir doğru var. Ya yok olacağız ya var olacağız.
Abi hiçbiri ya.
Cumhur İttifakı abi.
Neden abi?
Ya ne de şu an 1,5 senedir örnek olarak 6 parti bir olmuş, daha bir tane hani güvenebileceğim bir tane adamı çıkartmamış. O yüzden güven duymuyorum. İşin açıkçası ondan dolayı. Yoksa hani farklı bir insan olursa 1,5 senede bir tane adam çıkartmış olsaydı hani derdim ki ya kardeşim demek ki kafalar hakikaten bir şeyler artık biliyorlar. Bu adam bize yönetebilecek, yani bundan sonrasını bu gerçekten yapar diye biz ona verebiliriz.
Millet İttifakı değil.
Millet İttifakı.
Evet.
AK Parti, AK Parti.
Evet. Yani Cumhur İttifakı.
Evet.
Evet, AK Parti'yi destekliyoruz.
Ama biz bir şeyler istiyoruz ondan da.
Ne istiyorsun abla?
Maaşlarımızın artışı, biz emekliyiz, geçinemiyoruz.
Asgari ücrete zam geldi, emekliler.
Bir de biz emekliye yok henüz.
İnşallah size de gelir.
İnşallah.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı ya. Reis tabii ki reis. Ya bunu sorabilir misin ya?
Soruyoruz işte.
Bir ülkeyi tek kişi mi yönetir, altı kişi mi yönetir? Allah aşkına altı kafadan farklı ses mi çıkacak, tek kafada tek devlet mi?
Şimdi görüş ayrılığı var orada, demokrasi varsa ayrı bir şey.
Yanlış anlamayın. Demokrasi olsaydı bu zamana kadar yaparlardı. Bak ben çok da CHP'ye de oy vermiş bir insanım. Ama kardeşim dünya lideri adam.
Ben millet.
Hangisini destekliyorsun?
Şimdi millet şöyle, ben ilk önce oyum HDP'ye.
Evet.
Ben önce AK Parti'ye üyeydim, veriyordum. Şimdi bundan sonra yok. Kesin oy yok. Artık Cumhur kim koysa koysa fark etmez yani. Veririm ben. Onlara veririm. Millet İttifakı'na veririm. Sıkıntı yok.
Cumhur İttifakı.
Niye abi?
Adamın yaptıkları belli. Verdiği her sözü tutuyor. Yani ben bunu yaparım deyip de yapmamazlık etmiyor. Yapıyor. Ben izliyorum Erdoğan'ı da Atatürk'ten şu anki Kılıçdaroğlu'nda, CHP'yi de zihniyetini de izliyorum. Onlardan bir cacık olmaz kardeşim. Ben şöyle söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk'ten Kılıçdaroğlu'na kadar izliyorum. Hiçbir tanesinin anı secdeye gelmemiş. Ama Erdoğan'ın 2020 yılına kadar komutanlar hazır idi. Bir tanesi namaz kılmıyordu. Erdoğan geldikten sonra namaz kılan bir cumhurbaşkanımız, namaz kılan bir genelkurmay başkanımız, namaz kılan bir ordu komutanımız var. Çok mu zorlarına gidiyor? Çok mu zorlarına gidiyor bu ya? Şöyle söyleyeyim gençler, size sesleniyorum. Evet. Hani diyorsunuz siz Z kuşağı. Evet. Vallahi pırasa kuşağısınız siz.
Evet abi.
Niye? 20 yaşına gelmişsiniz, babanızın anasının eline bakıyorsun. Ben 8 yaşımdan beri çalışıyordum İstanbul'da. Hala çalışıyorum. Evet. Çalışacaksınız, kazanacaksınız. Öyle masa başına hak etmeyeceksiniz önce. Öyle bedavadan masa başına kimseye oturtturmuyorlar, haberiniz olsun.
Partizan değilim abi.
Sen Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Abi vallahi bu dönemde parti konuşulmaz ya. Yani.
Ama seçim ikinci tura kalsa?
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya.
Kararsızsın.
Aynen.
Millet, Cumhuriyeti bırak, Tayyip'i bırak. Tayyip'i bırak. Yaktı bizi, bitirdi, bitirdi. Bu ne pahalılık?
Çözüm Millet İttifakı mı?
Yani biz yapamıyor adam, gitsin ya. Gitsin, bıktık. Gerçekten bıktık yavrum.
Ya artık bence bir değişim şart, değişimin gerektiğini düşünüyorum ben. Yani çünkü 20 yıldır bu hükümet yapacağını yaptı diye düşünüyorum. Biraz da Daha iyi yapmak isteyenlere fırsat verilmesi diye düşünüyorum.
Millet İttifakı'ndanız değil mi?
Siz Millet İttifakı.
Evet.
Abim sen?
Aynen Millet İttifakı.
Peki amcam sen?
Millet İttifakı. Cumhur İttifakı ne? 20 yıldır ne oldu? Bir şey olduğu yok.
Anamızı belledi. Benim maaşım.
Bir de bir diyor ki yaptıklarımızı yıkacaklar, ne yapmışsa altını üstüne getirdi. Yok yok diyor, tekrar düzeltin.
Sen bir şey diyecektin amca, bir şey diyecektin.
Ben ne diyeyim ki? Üçümüz de emekliyiz devletten. Yıllarımız geçti. Bundan 15 sene önce benim emekli maaşım asgari ücretin 3 katıydı.
Nasıl yani?
Yani seçimde kimi destekleyeceksin?
Ya tabii ki Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Adayı önemli değil.
Adayı önemli tabii ki. Niye önemli değil?
Kim olsa daha iyi olur?
Kalbimden Kılıçdaroğlu geçiyor ama oy vermezler ona.
Kime verirler?
İmamoğlu'na verirler.
İmamoğlu. Mansur Yavaş?
Kılıçdaroğlu dürüst bir insan. Bu ülkeye dürüst insan pek yakışmıyor bence. Yani Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için oy vermezler.
Alevi'den ötürü.
Yani bunu çok kullanırlar.
İmamoğlu daha çok her kesime hitap ediyor.
Yani tabii Kürtler biraz daha seviyor onu.
Millet İttifakı.
Millet dedi. Millet.
Hangisi?
Millet.
Millet.
AK Parti. Tamam. AK Parti önce adam, önce yürüme öyle, sonra adam olsun AK Parti.
Millet İttifakı.
Hiçbirini desteklemiyorum.
Var mı aklınızda başka bir parti?
Aklımda keşke fırsatım olsa da bu ülkeden gitsem diye düşünüyorum. Partileri falan hiçbirini sevmiyorum. Batırdılar Türkiye'yi bana göre.
Vallahi ben bir Cumhuriyet çocuğu olarak konuşayım her şeyden önce. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben tarafsız olarak konuşuyorum ama şu anda iman gücümle de konuşuyorum. Çünkü 5 vakit namaz kılıyorum. Ne istersem de Allah'tan istiyorum ama ülkenin tabii ki de herkesten iyi olmasını isterim. Kimse aç kalmasın, susuz kalmasın. Yani şunu söyleyeyim. Cumhuriyet olmasaydı belki ben şu anda yolda tek başıma da yürüyemezdim. Sizler de bu medeni cesaretle karşı karşıya gelemezdik.
Millet İttifakı.
Niye amca?
Öyle.
Olması gereken o diyor.
Olması gereken o.
Peki çok teşekkürler
Cumhur İttifakı yeter ya. 20 sene oldu da.
Değişim şart.
Değişim şart. Değişim olsun. Avrupa kıskanıyor.
Kıskanıyor mu cidden?
Ne?
Kıskanıyor mu cidden?
Tabii ya, ne demek?
Kalmaz diye kıskanıyorlar.
Tabii tabii.
Ne kalmaz diye abim?
20 sene bir lider kalmaz diye kıskanıyorlar. Hangi ülkede var 20 sene lider? Yok.
Millet İttifakı.
Neden?
Neden görüyorsunuz yaşam şartlarını görüyorsunuz. Ağırlaştı işte. İnsanlar geçinemiyor. Yemeğe bir şey bulamıyoruz yani.
Refah düzeyi için Millet İttifakı.
Evet.
Çok teşekkürler siz.
20 yıldır
20 yıldır memleket soyuluyor. Artık buna dur demek lazım. Anladın mı?
Evet.
Yani bu yetmedi mi? Daha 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 istiyorlar.
O yüzden çözüm
Millet İttifakı. Millet aklının başına almalı.
Peki aday fark eder mi Millet İttifakı?
Fark etmez, fark etmez.
Millet İttifakı.
Niye abi?
Çünkü çok fark var arada.
Yaşam zor, geçim zor, her şey zor.
Peki bu zorlukların çözümü Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Kardeşim halkın elinde her şey ya.
İşte halk dediğimiz kesim.
Halkın elinde yani. Sonuçta iyi yönetebilecek, şey yapabilecek insanlar var yani. Bir önünü açın milletin yani.
Örnek var mı verebileceğiniz?
Vallahi kime baksam hep bir örnek, hep bir örnek. Ya iyi yönetebilen gelsin kardeşim yani. Milletin alımı, gücümü, her şeyi belli. Bir şunlar bir gitsin yani artık. Bir gitsin yani. Bir gitsinler artık yeter. Milletin bir önünü açın yani.
Tayyip'e sempati duymuyorum. Fakat şu anda gidişata göre bakıyorum ondan iyisi yok. Onun eksikleri yok mu? Var. Esas olan ekmektir. Paris'te yaşarsın karnın aç oldu mu olmuyor. Köprüler, barajlar vesaire güzel şeyler. Ama önce üretmek, üretmek.
Ben Cumhur İttifakı yani.
Cumhur İttifakı.
Evet.
Cumhur İttifakı.
Millet İttifakı.
Abi Millet İttifakı.
Sen?
Kesinlikle.
Ben de aynı şekilde abi.
Millet.
Üçünüz aynı şey diyorsunuz. Niye?
Niye abi halimizi görmüyor musun?
Abi ekonomi şu şekilde hani ilk önce bu fırsatçıların yani tepesine binmeleri lazım. Yani bu şekil olmaz. Yani çünkü ne bileyim hani asgari ücreti yükseltti diyorlar. Tamam eyvallah. Ama asgari ücretten önce hani şoklardaki, BİM'lerdeki en ucuz yerlerdeki eşyalar bile yükselmiş. Hani bu şekil olmaz yani.
Yani enflasyon.
Milliyetçilik diyorum. Çünkü hani devlet diye bir şey kalmamış. Yani bu kesin bir şey. Devlet diye bir şey kalmamış. Devlet kendi çapında kendini bir şey zannediyor ama millete sunduğu bir şey yok.
Millet İttifakı.
Millet abi.
Siz?
Millet abi.
Millet İttifakı.
Evet. Millet abi.
Aynen Millet İttifakı abi.
Can değil mi? Gündüz yazar gece okur ne?
Gündüz yazar gece okur. Bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun?
Bilmece soruyorsun abi.
Ya ben söylemem sonunda.
Abla söyle şimdi merak ederim gece uyuyamam.
Yok.
Millet İttifakı.
Neden?
Neden? Görüyorsun işte. Geçinemiyoruz artık.
Vallahi Millet İttifakı.
Sen?
Millet İttifakı.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı abi.
Millet İttifakı.
Aynen.
Sen?
Ben de aynen Millet İttifakı'nı destekliyorum.
Siz?
Millet aynen. Millet İttifakı.